Kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir modelle videolarımıza devam ediyoruz. Evet, görmüş olduğunuz fıstıklı kabartmalı modelimiz oldukça yapımı kolay. Orta kalınlıkta iple başladım. dört milim tığım. Dilediğiniz her şey örebilirsiniz. İnce iplerle yelekler, çocuk hırkaları, battaniyeleri, çantalar, şapkalar, ne dilerseniz onu örebilirsiniz. Evet, şimdi kısa bir zincirle başlayacağım. Büyük bir şey örecekseniz dördün ve katları, sayıları. Zincirini o şekil ayarlayabilirsiniz. Direkt lastik üzerine yapabilirsiniz. Ben şimdi lastik modeli yapmayacağım. Zincirime tekli trabzanla bir sıra gideceğim. Evet, tekli trabzanlarımı öreyim. Modelimize hızlıca geçiş yapalım. Dediğim gibi ince iplerle çok güzel yelekler, kalın iplerle battaniyeler, bebek hırkaları, şapkaları, yelekleri, kapşonları, kendinize çantalar, ne örmek isterseniz artık orası size kalmış. Evet, tekli trabzanımın sonunda yapayım ve modelimize bir an önce geçiş yapalım. üç tane zincir çekiyoruz ilk başta. Hemen birinci trabzanın tepesine ikili trabzan. Aynı yere tekrar ikili trabzan. Hep aynı yere batıyoruz bakın. Şimdi üçlü fıstık yapacağız. bir, iki, üç. Bunu ikide kapatacağız. Fıstığı tekte, tığdaki ilmeğimle tekrar kapattım. Şimdi bir, iki, üç tane boş bırakıp dördüncüye sık iğne ile geçişimizi yaptık. bir, iki, üç zincir. Hemen dibine aynı yere batıyoruz. İkili trabzan. İki tane ikili trabzan yapıyoruz. Aynı yere tekrar ilmek alıp doluyoruz, fıstık yapıyoruz. Üçlü fıstık. iki, üç defa doladık. Fıstığı tekte, tığdaki ilmeğimle tekrar topluyorum. iki de çıktık. üç tane boş bırakıp dördüncüye sık iğne ile geçişimizi yaptık. Bu modelimizin birinci sırası. üç tane boş bırakmayı unutmayın. üç tane zincir. Evet, biraz yavaş anlatmış olabilirim. Modelin anlaşılması açısından yeni başlayanlar var aramızda.
İki tane trabzanımızı yaptıktan sonra aynı yere üçlü fıstığımızla devam ediyoruz. İki de fıstığı kapattık. Üç tane boş bırakıp dördüncüye sık iğne ile bağlantımızı yaptık. Şimdi tekrar üç zincir, hemen dibine sık iğne yaptığımız yere batıyoruz. Ayrı yere değil. İki tane ikili trabzanımızı yaptık. Aynı yere üçlü fıstığımızı, fıstığı kapattık. Sonuncu sık iğnenin tepesine zaten üç, dördüncüye batacağız. üç tane boşluk kalması lazım. üç tane zincir. Birinci sıramız bu şekil bitmiş oluyor. Modelimiz iki sıradan oluşuyor zaten. Evet, şimdi ilmeğimizi aldık üç zincirden sonra. Şimdi fıstığı görüyorsunuz. Boşluktan tığımızı geçirdik. Fıstığın diğer tarafından ikili trabzan yapıyoruz önden alarak. İki tane trabzanımız vardı. Aynı onları da önden alarak ikili trabzan örmeye devam ediyoruz. Evet, üç tane trabzanımız oldu. İlmek alıyoruz. O başta çektiğimiz üç zincirli boşluğa da bir tane trabzan yapıyoruz şu boşluklara. dört tane trabzanımız oldu. Şimdi tekrar fıstığı önden alarak ikili trabzanımızı örüyoruz. Şimdi trabzana geldi sıra. Önden alarak ikili örüyoruz. Diğer trabzanımızı da önden alarak ikili trabzan ördük. Şimdi yine zincirli yere geldik. Tekrar ikili trabzan. dört tane trabzanımız oluyor bir modelde. Fıstığı önden alarak örüyoruz ikili trabzanımızı. Trabzanları da aynı şekilde önden alarak şu aralardan geçerek ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Sadece bu köşelerde düz yapıyoruz. Fıstığı önden aldık. İkili trabzan. Trabzanları da tekrar ikili trabzan olarak önden alarak, bakın önden, tepelerine değil. Sadece zincirli yere arasından boşluğa batıp tek trabzan ikili çıkıyoruz yine. İkinci sıramızda bu şekil.
Modelimiz ilerledikçe kendini daha çok belli edecektir. üç zincir çekiyoruz. Modelimizi tekrar baştan bir deneyelim. Aynı yere iki tane ikili trabzan. Şimdi fıstık. Üçlü fıstık yapıyoruz. Aynı yere iki de kapattık. üç tane boş bırakıyoruz. Dördüncüye sık iğne ile batıyoruz. Bakın alttakinin fıstığın tepesine yaptığımız trabzan tepesi denk geliyor. üç zincir, aynı yere ikili trabzan, tekrar ikili trabzan, fıstık. Üçlü fıstığımızı da aynı yere yapıyoruz. Fıstığı kapattık. Dördüncü trabzan tepesine batıyoruz. Dördüncü trabzan tepesi de fıstığın tepesine yaptığımız ikili trabzan. Devam ediyoruz. Aynı yere iki tane ikili trabzan, üçlü fıstık kapatıyoruz. Dördüncü trabzan tepesine sık iğne yapıyoruz. Yine aynı üç tane model aralarında boşluk bırakmayı unutmayın. Sayınız eksilme veya çoğalma yapmasın. Evet. Sonuncu sık iğnenin tepesine de batıyoruz. Sık iğne ile trabzan tepesine üç zincir çekip dönüyoruz. Modelimiz bu kadar kolay. Tersi de böyle. İnanın çok kolay ilerliyor. Yapımı bir o kadar o kadar kolay. Evet hanımlar, video devam edecek. Size iyi seyirler diliyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx It, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.